PBD 30 blok gıda dilimleyicisi ile 6 mm cheddar peyniri dilimleyeceğiz. Elde edeceğimiz dilimler 40-45 gram arası standart ölçülerde elde edilecektir. Bu işlem için cihazın kesim alanına cheddar peynirimizi yerleştiriyoruz. Çift el butonumuzla dilimleme işlemini başlatıyoruz. Dilimleme işlemimiz bitmiştir. Ve son parçayı ya üzerine yeni bir blok koyup dilimlemeye devam ederek ya da elle bastırarak gördüğünüz gibi dilimlerin tamamını çıkarttık. Öncelikle dilim yüzeylerimize bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir kırıntı ve parçalanma yok. Oldukça basit ve pratik bir dilimleme işlemi. Şimdi elde ettiğimiz dilimleri tartalım. 43 gram birinci dilimimiz. 45 gram ikinci dilimimiz. 44 gram. 44 gram. 45 gram. 45 gram. Gördüğünüz gibi artı eksi 2 gram hassasiyetle dilimlerimizi elde ettik. İşlem bu kadar basit.